Herkese merhaba arkadaşlar. Efsane çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar sizden sadece bir beğeni istiyorum. Beğeni atın, kendi gücünüzü gösterin. Gücümüzü gösterelim herkese arkadaşlar. Gerçekten Brawl Stars'a başladık. Bilgisayardan da oynadık. Şimdi e, telefondaki hesabımı buldum arkadaşlar. Eski hesap, buradaki savaşçılar biraz daha yüksek arkadaşlar. Burada Shelly falan yedi seviye olmuş. Nita var sekiz seviye. Colt var dokuz seviye arkadaşlar. Sonra burada Frank var sekiz seviye, o da çok iyi. Onları deneyeceğiz bu bölümde arkadaşlar. Bakalım hangisi iyiyse onu kullanacağım. El Primo var. El Primo'nun zaten sesi bir harika. Ama bu Colt da çok harika arkadaşlar. Colt'u çok beğendim. Şimdi direkt sizle Colt'u deneyeceğiz. Bakalım siz e, yeni başlayanlar falan oluyor mesela, bilmiyorlar hangisiyle oynayacağını, benim gibi tabi. Şu an ben denediklerim arasında en çok Colt'u beğendim. Arkadaşlar siz de hangisini en çok beğeniyorsanız, hangisiyle en çok savaş kazanıyorsanız onu yazın yorumlara. Biz de ona göre kararımızı verelim. Arkadaşlar baksanıza, bu çok seri atışlar yapıyor. Sizce iyi değil mi? Ben ondan dolayı e, bu seri atışlarından dolayı hani şeyi beğendim. Bunun adı neydi? Colt muydu? Yakışıklı. Ben buna yakışıklı diyorum. <laughs> Oo, menzili görüyorsunuz değil mi? Bak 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 bak.
This is too easy.
Oğlum internetim kasıyor ya. Vallahi internetim kasıyor. Yemin ediyorum internetim kastı ya. Ondan dolayı, yoksa bunu kesinlikle yenerdik ya. Vallahi internet kasmazsa bir daha deneyeceğiz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tekrar oyna. Tekrar oyna. İnternet oyunu arkadaşlar. Evin internet biraz kötü, ondan dolayı, yoksa iş yerinde olduk mu iş yerinde yayınlarımız olacak arkadaşlar. Kick üzerinden, Kick'ten takip ederseniz orada beraber e, maçlar da atarız. Çok güzel eğleneceğiz diye düşünüyorum. Sadece sizin desteğinizle olacak bu canlar. Eğer siz de e, Brawl Stars'ı seviyorsanız arkadaşlar beğeni atmanız yeterli. Oho oğlum, gördün mü kaç seviyeyi bitirdik. Bir de internet gidip gelmesine rağmen ya, düşünsenize. Bizim için en önemli budur arkadaşlar. Duvarı delebilecek miyiz? Yok, delemiyoruz. Hadi hadi. Of. Duvarı bile parçaladık ya. Daha ne isterim? Hadi yerse gel.
Prime time, baby.
Yerse gel. <laughs> Arkadaşlar gördünüz değil mi? Bak internet biraz güzel oldu mu? Şuradan bir atış yapalım bakalım. Pusucular varsa hemen alayım arkadaşlar. Pusucular sıkıntı bizim için. Savaşın oğlum, saklanmayın. Gelin lan. Burada kimse yok. Buraya bakıyorum. Kimse yok arkadaşlar. Atış serbest. Geliyorum oğlum, geliyorum. Akıllı olun. Nerede bu uğursuz? Büyü atıp duruyor arkadaşlar. Bilmiyorum tam böyle şeyleri ama. <laughs> Sinir şeyi yaptık.
No way! Watch and learn.
Kaçma. Oy benim canım da azalıyor. Ay şerefsiz.
Hey, watch it!
Oğlum bizim canımız daha çok azalmış. Onun canı hemen doluyor da niye öyle? Aa gülücük atıyor. Bu oyunu iyi biliyor.
I'm too good.
Çok oynuyor bir arkadaş. Onun menzil daha uzak sanki. Aha. Bir şeyler yaptı. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. Harikayız. Çok güzel kazandık arkadaşlar. Bence ben beğendim arkadaşlar. Sizi bilmiyorum. Bu adam kazanıyor. Tekrar oyna diyelim. Bu adam yapıyor bu işi ya. Beğendim. Bak şimdi diğerlerini de deneyeceğiz. Onlar bakalım nasıl. Hadi bakalım. Kick kanalımız Oyunhane. Oradan desteklerinizi bekliyoruz. Kick kullanan varsa tabii ya. Gel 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 gel. Hemen güçlenelim arkadaşlar. Zaman kaybı yapmadan direkt güçlenmemiz lazım. Rakiplerimiz sıkıntı. Ben de şey yapayım. Tak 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 tak. Oo.
Bullet storm!
<laughs> Gördünüz değil mi arkadaşlar?
Nice headshot.
İkisini beraber aldım. Bu karakter harikaymış arkadaşlar gerçekten. Colt olması gerekiyor. Colt'u çok beğendik. Oy! Dev gibisini oldum lan. Oğlum dur, canımız az. Burada kaybedersek yani biz kazanmış sayacağız kendimizi.
I'm too good.
<laughs> Kaçışın yok lan. Geldim. Nerede lan bu?
No way!
O işte bu. İşte bu. Gördünüz. Combo yapıyoruz arkadaşlar. Combo.
I'm too good.
Daha ne istersin ki? Geliyor. Sonradan kabak gibi açıldı. Kabak gibi mi diyorlardı? Ne diyorlardı? Kabak gibi herhalde ya. Bak bak. Affetmeyeceğiz. Bunu da alırsam çok efsane olacak. Kupa yolunda çok iyi işler yapacağız.
Too pretty for pain. You wanna brawl?
Ne oluyor lan?
Ow!
Oy! <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar nasıl aldık ama? Saklanıyor bunlar ya. Dur arkadaşlar, canımızı dolduralım. Biz hemen saldırıyoruz herkese. Biri çıkacak, canımıza okuyacak.
Bullet storm!
Oo, hesaplaşma oğlum yine mi ya? Mantıklı oynarsan bu karakter çok iyiymiş ya.
Number one!
Nerede bu uğursuz? İnternetim hafiften kasıyor.
Ow! I'm too pretty!
Oğlum ya internetim kastı ya. Hiç olmadık yerde, yoksa onu alacaktım. Vallahi alırdım onu. Ah ulan ah. Bir daha oynayalım arkadaşlar. Bu karakteri çok sevdim. Siz de benim gibi sevdiyseniz beğeniye dokunmuşsunuzdur zaten. Geliyorum. Duman edeceğim. Acımıyoruz.
Brawn and beauty.
Oğlum artistlik yapmayacaktın. Saklanma. <laughs>
Check out my guns!
Hadi. Öldü mü lan o? Öldü herhalde. Oğlum internet kastı ya. Hiç olmadık yerden. üç kişiyi vurmuşum herhalde. Onu gösteriyor bana.
I'm too good!
Canım doldu. Bak bak piksel piksel gidiyor. Yapma gözünü seveyim. Bu maçı alalım. Bu maç kazanma maçı olsun.
üç kişi var. Onlar çatışırken dur. Heh. Dur internet, internet gözünü seveyim dur. O da beni gördü sanırsam arkadaşlar.
Prime time, baby.
Hadi lan. Vallahi neye uğradığını şaşırdı.
Number one. Hey, watch it. Number one.
<laughs>
Check out my head.
Gördünüz mü arkadaşlar? Harika değil mi? Çok tatlı bir kazanç oldu ya. Çok güzel kazandık. Oynadıkça daha iyi oynuyorsun bak. Vallahi oynadıkça daha iyi oynuyorsun. Daha ne istersin ki? Bir dakika. Özellikler. Tamam. Sıkıntı yok. Bir daha oynayacağım ya. Çok beğendim ya. Şimdi nasıl ötekine geçeyim ki? Baksana. Çok rahat savaşıyorsun burada. Bir de internet kötü arkadaşlar. Ona rağmen çok iyiyiz.
Brawn and beauty. Number one.
Kaçtı. <laughs> Yemedi mi? Pusucu ya. Çıkalım artık buradan.
This is too easy.
<laughs> Oğlum artistlik yapma lan. Bayıltırız adamı. Dur şimdi.
Not the face.
Hadi. Hadi zirve. Hesaplaşma.
Prime time, baby.
Nerede o? Ke- Biz onu bekleyelim arkadaşlar. Şu an konumumuz çok güzel. Harika bir konumdayız. Bakalım gelsin. Kozlarımızı paylaşalım. Duman edeceğiz. Nerede bu?
I'm too good.
on üç bin yapmış ya. <laughs> El Primo baş edemez bununla. Hayır. El Primo'nun şansı yok. Uzaktan mesafeyi koruduk. Ondan dolayı rahat aldık. Oo, bir sürü paket vardır şimdi. İzle. Pizzayı seviyorum. Star hediyesi. Hadi bakalım. Ver güzel bir şey bize. Tamam. Güzel. Dördüncü gün diyor. Tamam, onu aldık. Bunları alalım. O, sürekli kazandınız mı çok hediye alırsınız arkadaşlar. Bak yeni bir tane daha açtık. Video yaparken bile bir dünya açtık.
Rosa is my name, Botany's my game.
Eski hesabım güzelmiş benim arkadaşlar. Kulüpler açıldı. En uygun kulüp aranıyor. Mega kumbara. Takım kur. Davet et. Desteklenmiyor. <laughs> Nerede? Yeni nerede?
Time to go to work.
Bakın bir El Primo'yu denemek istiyorum ya. Ya da Shelly'nin sekiz seviyesi nasılmış ki? Bir Shelly ile maç yapalım. El Primo yapalım. Bir de o baltalı var ya, onunla yapalım arkadaşlar. Videomuzu o şekilde tamamlayalım. Güzel bir e, bölüm olsun. Eski hesabıma bayıldım ama çok güzel. Kartlar da güzel.
Let's do this.
İyi güçlendirmişiz. Oy, sağlam sıkıyor lan. Shelly'e bak, acımadı valla. Hadi canım, hadi. Hadi gülüm. Durma.
Winning.
Ahoy. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Böceklerini gönderiyor bize. Senin var ya böceklerini ayrı, seni ayrı. <laughs> Shelly de güzel, tamam. O zaman bir sonraki savaşçımıza geçelim. Tamam Shelly sen iyisin. Tamam, beğendik seni. Şimdi Colt'a baktık. Colt'u iyi kullandık. Nita varmış lan. Dur Nita. Nita da çok zevkli bir karakter arkadaşlar. Onu da seviyoruz. sekiz seviye olmuş. Yüksek seviyeleri deneyeceğiz. Siz de görün nasıl çatışabiliyorsunuz.
Hello, hello, hello.
Onu lan uçuyorlar. Oğlum Nita topunu bırakmıyor muydu? Ha? Aha. Şimdi yanmadın mı sen? Vallahi Nita harika da ses niye gitti? Ses gitti ama. Oo. <laughs> Bu yandı. <laughs> Gördünüz arkadaşlar. Nita'yı da gördünüz. Nita da bu şekilde. Nita'yı da gördük. O zaman bir sonraki savaşçımıza geçelim arkadaşlar. Nita'yı denedik. Bul. Blok. Bloku denemeye gerek yok. Çok düşük. El Primo'yu deneyelim. El Primo. Ama bunun sesini duymuyorum ben. Bir dakika. Sesini açmam lazım bunun. Sese ne oldu?
Şimdi oldu, tamam. Sesini ayarladık. Hadi bakalım. Ötekine hemen başlayalım canlar. Geliyor, geliyor, geliyor. Hayatta kalan tek kişi olup El Primo'yu kullanan biri daha var. Nita var. Nita çok manyak ya.
Face of Fury!
Çok hızlı yumruk atar. Çok yükseliyor. Çok yakından dövüşmemiz lazım bizim bununla. Yakından dövüşmedik mi sıkıntı. Uzaktan bizi harcarlar. Biz bununla bol bol yakından girmemiz lazım.
Sin dolor no hay gloria. You lose! Face of Fury!
Oy! <laughs> Doluyor, doluyor, doluyor. Yuh, ne ara hesaplaşma geldi. Onunu. Ulan El Primo yaptın yine yapacağını.
El Primo!
El Primo. Şimdi başka kim vardı arkadaşlar? Jessie, Mortis'i boş verin. O da düşük. O zaman son Frank. Aynen Frank, Frank vardı. Frank sağlam arkadaşlar. Frank de çok sağlam. Ama en çok Colt'u beğendim. Yakışıklı var ya, yakışıklı bu yapıyor bu işi ya. Sizin en sevdiğiniz kart hangisi ise, karakter hangisi ise siz de yazın arkadaşlar. Bakalım ona göre. Geldim mi yamacıma? Ya seni böyle alırım işte. Uzaktan artistlik yapıyorsun. Yanıma gelir, gelirsen duman ederiz. Arkadaşlar bu yakından affetmiyor. Oy şerefsiz. He, sert vuruyormuş. Sen gel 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 gel. Gel canını yerim gel.
Saklanalım arkadaşlar. En iyisi saklanmak şu an. Çünkü biz sadece yamaçlarda iş yaparız. Şerefsiz ya. İşte koltuğun bu tarafı kötü. Bir de yakışıklıyla yapalım arkadaşlar. Bak yakışıklıyı alalım. Yakışıklıyla yapalım. Görün yakışıklıyı da görün. Colt üzülme. Yok Frank üzülme. Colt'u alalım. Colt neredesin? Gel Colt.
Too pretty for pain, too pretty for pain.
İntikam zamanı oğlum. Sana güveniyoruz. Burada kulübümüzü oluşturacağız. Gelmek isteyen gelebilir bu arada. İlk gelenler yerini alacak. Daha sonra geldiğiniz mi yerinizi bulamazsınız. Her savaşçı kendi başına.
Brawn and beauty. Selfie time.
Senin bu kadar çabuk öleceğini düşünmemiştim. <laughs>